Arkadaşlar günaydın. Şimdi kuşlara antrenman veriyorum. Yavruları bir uçurdum. Kıvılcım havada. Bayağı taklayı falan arttırmış. 10 taklanın üzerine çıkıyor. Biraz daha geliştirmeye başladı kendini. Günden güne daha iyi oluyor. Biraz daha zamana ihtiyacı var taklalı aralarını açması için. Çalışkanlığı falan aynı devam ediyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Sizin için bir fişeğini daha çekmeye çalışacağım. Görmeniz açısından. Vazgeçti. Orada baş aldı. Çok hararetli. Hava böyle gri bir hava. Akşamdan hafiften yağmur yağmış. Temiz bir hava. Şöyle açıldı şimdi. Rahatladı. Şimdi çok güzel bir fişek çıkarır. Şu an gözden kayboldu. Açıldı bayağı. Birazdan gelir. Hafiften yağmur da selemeye başladı. Şu an yağıyor hafiften. Bakalım nereden çıkıp gelecek. Ha, şurada. Bakın. Görüyor musunuz açıldığı mesafeyi de? Gitti. Bayağı açılıyor yani. Şimdi oyuna geldiği zaman güzel bir fişek çıkaracaktır. Çünkü hedefe geldiği zaman peş peşe zorluyor. O da yoruyor kendini yani. Üst üste taklalar atıyor.
Sizin için aha geliyor. Tam tahmin ettiğim gibi arkadaşlar. Çok güzel hırslı geldi.